Boncuk boncuk gözleri, ipek gülü bedeni, şirin halleri, dolaşır çiçekleri. Güzel renkli kelebek, hoş benekli kelebek, boncuk gözlü kelebek, minik yüzlü kelebek, gözleriyle severim, ömrü kısa bilirim, canım tutmak isterse, evde yerim, ne çok çeşitleri, ballı çiçekleri, doğanın harikası, bir de servetleri. Uçuyor renkli renkli, dört yaprak kanatları, anteni ipekli, boncuk boncuk gözleri, ipek gülü bedeni, küçük şirin halleri, dolaşır çiçekleri. Güzel renkli kelebek, hoş benekli kelebek, boncuk gözlü kelebek, minik yüzlü kelebek, gözleriyle severim, ömrü kısa bilirim, canım tutmak isterse, evde seni yenerim, ne çok çeşitleri, ballı çiçekleri, doğanın harikası, sen görürsen renkli, şirin ipek kelebek, güzel kelebek, güzel renkli kelebek, hoş benekli kelebek, güzel renkli kelebek.
Ulusun kendisi kurduğu devleti ve bağımsızlığını sonuna kadar koruyacaktır. dört A sınıfından İlgi Genci, gitar çalışmasını yapması ve ana sınıfı öğrencilerine şarkılı oyun gösterisini sergilemeleri için buraya davet ediyorum.
Bu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi acıyı bilendir.
Şu dünyadaki en olgun kişi, insafa gelendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzaktan tuta. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzaktan tuta.
Teşekkürler.
Gölge, gözüm yanmasın. Yanarsa benim bozulur.